Oyna oyna, ben geldim, oyna.
Oğlum Sel abi geliyor, Sel abi geliyor. Kayo, Kayo bir şeyler yap.
Stun yedim.
Oy oy oy. Hadi. Helal.
Bir T P attım, üçte üç.
Alamaz onun manası yok.
Teleport böyle kullanılır chat. Şimdi chat, rakip Garen Doran kalkanı falan alacak.
Takım.
Ben de Doran kalkanı alsam mı acaba ya? Çünkü Garen'i ko- kesmek o kadar da kolay değil yani ya. Koridorda falan.
Karşıma
Neyse ben aldım, Doran
İkimiz anca keseriz öyle değil.
Karşıma lütfen.
kılıcını aldım. Bir Q daha atacağım, haberin olsun.
Kanka biraz minyon bana sal, totem şey yapayım.
Tamam.
Dondur kanka lane, dondur boş ver.
Bu, bu yardımın karşılığını bekliyorum kardeşim senden.
Kayo.
Hayır, X P. Aa, kaybetmedim, tamam.
Biz bunları ezeceğiz kanka. Ezmekten de beter edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Minyon salsın azıcık, totem şey yapayım.
Garen gelecek, kafasına koyacağım Q'yu uzaktan uzaktan.
Kanka yükün yok kanka, ne yapıyorsun? Yükün yok.
Ee, tamam, görüşürüz kanka. Ben o Yasuo maçını bu arada YouTube'a atarım chat. Çünkü benim YouTube'a attığım gerçekten hiç Yasuo maçı yok.
Mazhar satış.
Çünkü Yasuo oynamıyorum lan.
Azar. Azar kim? Pideci baba ne oldu orada?
İçinden geçmişler.
J- Gank mi yedin dayı? Ha. Aa j- şey Zek geliyor.
Bak Zac bot side onun tüm ormanını döneceğim.
Dön dön. Ne yaptı lan?
Bak bütün mavisi gitti onun.
<laughs> Double attım. Köyüne gönderdim.
Gel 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 bak bu sarhoş. Sar ama aman hocam Warwick oynanda beyin olur mu?
Olmaz. Rastgele tuşlara tıklıyor.
Bu soruyu Pideci Şen ustamız yanıtlasın. Bence daha mantıklı olur.
E, Şen Usta sen oynuyor musun Warwick? Söyle abi Şen Usta yanıtlasın diyor.
Ondan kaynaklı değil ya.
He.
Bizim aramızda, aramızda bir şey o.
Oy oynatmazsın.
Oy, ben de LoL sohbete gireyim bari.
Gel Garen.
Boşa git.
Oy ben bastım.
Gel küçük küçük. Gel küçük küçük.
Sesin yankı yaptı kanka. Neyse kapat.
Dur. Sen beni sustur.
Yok ben seni susturdum kanka.
O da aynı anda foto bastı.
Ben de seni susturdum. Zac'in ormanı kalmadı bu arada.
Ecük, Ecük ben yordum ya Garen'i. Ama işte Char canını dolduracak. İki geri çekildi.
Bak bak maymuna bak.
Şu an X P şu an X P kaybetme pahasına ee, canını doldurdu bir tık.
Gel gel gireriz gel gel gireriz.
Neyse ben daha fazla etmeyeceğim.
Ya bak ya.
Farm kaybetmek istemiyorum. Bakın rakip adamın Ignite'ı var. Eğer ben bu adamı bir şekilde kendi başıma ya da ormancımın yardımıyla kesersem teleportum olduğu için üstünlüğü ben alacağım.
Selo abi o minyonları azıcık azalt da gank atabileyim.
Hadi kes.
Kulenin altındalar zaten ya.
Diyeceğim de totem var herhalde.
Kanka.
Oraya yaklaştım gördü.
Attı attı. Attı az önce.
Ay çıldıracağım.
Ha ben çok kötü oynuyorum ya.
Yok yok ben Warwick e, özürlü gibi oynuyor ya.
Q'yu atamadım.
Altı olmadan benden pek bir şey beklemeyin.
Boş ver kanka, biz bunları keseriz ya.
Onu biliyorum. Ben alt olunca güçlüyüm ya.
Yalnız orada çok minyon var kanka, ne yapacağız?
İkimiz alt olunca burayı şey yaparız.
Keseceğim.
Yok kanka, o minyonlar kaçacak, o yüzden dedim.
Hmm, şimdi adama boş yere ölmeye gerek yok chat.
Sen ne yap biliyor musun? Büyüyü al. Büyüyü alabilir misin?
Şu farm farkını korumam yeterli yani.
Ya yetişirsen double atacağım ben büyüye. Yetişmedim.
Garen gitti bir yere.
Ben de büyü, büyü al anladım.
Bu Zac harbi sorunlu ya. Benim ormanıma girmemiş.
Garen ya totem atmaya gitti ya bir yere T P attı beyler, haberiniz olsun. Bir de yani rakip adam rakip adam yirmi leveldi yani onu şey yapmaya gerek yok.
Tüm minyonları kaçırdım.
Yani yirmi level ezin vesaire tarzı bir şey.
Smurf'tür herhalde.
Çünkü
Allah'tan bunu al.
Böyle bir risk de var.
zaten düşük leveldeki insanların çoğu smurf. Yani adamın yirmi beş level rünü vesaire her şey doğru. Bu adam smurf. Eğer gerçekten oyuna yeni başlayan birisi olsaydı kesinlikle fark ederdiniz.
Bir tam geç.
Çünkü bir, bir şeyinde yanlışlık olurdu. O kadar insan tanıdım yani ben.
Abi şey gibi işte Babiş, Komutan Babiş gibi oynamazlar mıydı?
LoL öğretici videolar çek.
Bizim karşımıza hiç öyle oynayan adam gelmedi.
Kanka sen küçükleri al, ben büyükleri alayım.
Yani Smurf çok fazla hesap açan var.
Kanka bence bak hiç ben sana minyon alman gerektiği zaman söyleyeceğim. O etrafındaki yükler mesela bu, bu her geldiğinde her minyon almak zor- zorunda değilsin.
Doran kalkan alsaydım şu an Garen'le canlarımız eşit yani ikimiz de full E P falanlık galiba. Burası bro lane gibi geçiyor ya.
Ben demiştim.
Kanka totem için diyorum ya, bir daha kavga.
Şu an bir Nasus olsaydım <laughs> var ya bu lane'de neler olurdu.
Ha, bekle o zaman. Bekle ben şuraya kontrol totem atacağım.
Topladıklarımızla.
L C S farm yapıyorum ormanda ya.
Gel gel. Gel kanka.
Ee, ben ondan önce altı level oldum çünkü.
Görmüyor bizi.
X P şeyini bayağı
Ee, flashlayayım mı?
öne geçirdim.
Geliyorum, geliyorum oraya. Gel.
Var mı totem gibi bir şey?
Ultisi var mı? Gireyim mi?
Gel geri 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 geri.
Ultim var,
Zek
Jhin canını almış.
oynardım aslında ya.
var, Zek var, Zek var, Zek'e gir.
Gel gel. Gel kanka, ne yapıyorsun Kayu?
Girme girme.
Oynarız buraya, korkma.
Çıkın oradan. Oradan çıkın.
Çık oradan, çık oradan.
Arkası dolu oranın.
Tamam, arkası varsa çık.
Bak L B geliyor.
Oyna oyna, ben geldim, oyna.
Oğlum Sel abi geliyor, Sel abi geliyor. Kayu, Kayu bir şeyler yap.
Stun yedim.
Oy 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 oy.
Ben ona bir şey yapamam.
Malzahar tutarsa orada bir çok güzel killer çıkacak. Hadi. Helal. Onu da onu da onu da.
Mağaza alsın.
Ace salın.
Bir T P attım üçte üç.
Alamaz onun manası yok.
Gördünüz mü? Bir, te, bir, bir, bir şey attım üçte üç. Teleport böyle kullanılır chat. Biz beş kişi oynamıyoruz mu? Kim yok LoL sesi de? Birisi eksik.
Kim eksik?
Kim eksik?
Alistar.
K'yu çağırın gelsin.
Kayu eksik.
Hmm, kill aldım da şeyde geri kaldım.
Söyle abi D C'desin değil mi, çıkmadın?
Levelde. Ben
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't.
Bak şu an çok iyiyim. Adam hiç hasar yemedi, bu ne?
Garen bozukça.
Pushlamıyorum kanka. Pushlamıyorum. Üzerimize gelsinler ya. Bırakıyorum. Videoya gir mesela şu anda. Bak şu anda girmen lazım.
Egzasyon var.
Geldim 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 geldim.
Rengar geldi çünkü. Bak ama beni koru. Yok ben öldüm ya. Yok ben öldüm ya.
Garen böyle yok edilir chat.
Kanka bak Kayo gir dediğimde gir lütfen.
Pardon.
Levelde sizden üstün olan Garen böyle yok edilir chat. Al burayı.
Kurtarmaya çalıştım.
Kulenin altı.
Ben base atmadığım için tek atamadım ona. Kusura bakma.
Tamam. <laughs> Bu benim şımarıklığım. <laughs> Bu benim şımarıklığım. Nasıl olsa Zek gelmez dedim, geldi. Olmuş. Gireceğim şimdi, olayım, vuracağım kafasına.
Ya ben de
Ha, işte böyle cesur ol ki rakipler bilsin bu manyağa biz nasıl gireceğiz. Kanka işler hesapladığımız gibi olmadı.
Hey kanka sonra. Anlat.
Tutarsın aynen.
LeBlanc'a verme.
Sen item alma.
G P ver LeBlanc.
İtem alma kardeşim. Wukong var karşında. Hani on canlı kuleyi tutabileceğini zannetsen ya Garen.
Şu kuleyi tut. Rengo.
Neyse Rengar taş.
Ay tek attım pardon.
Sel abi taşıyor.
Kanka seninle aynı hasar bulmuş olabilirim. Tamam.
Yardım lazım. Yardım lazım.
Rengo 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 Rengo.
Geldim.
Küçük geliyorum ben de. Bir tık uzun sürecek base'deyim ben.
Salsanıza bunu bana ya.
Helal kanka.
Bu da öldü. Alalım oradan baronu.
LeBlanc'a tek attım bu arada.
<laughs> Nice crit W.
LeBlanc'e ben de atladım. İkimizin hasarı birden yok etti onu.
Zıbap ıvj.
Evet. Al al al.
Rengar senden bir ricam var kanka. Tamam mı? <laughs> Sen şunun üstüne atlayıp tek at.
Öyle.
Ne? Kaldırdım. Brent, Brent. Bir daha kaldıracağım. Yat lan aşağı.
Geliyorum.
Barona sahip olanları öldürün. Kullanamasınlar. Tamamdır.
Geçmiş olsun, oyun bitti.
Bitirme bitirme bitirme. Ben bir şey deniyorum.
Biz, biz olamadık ama onlara da yar etmedik.
Ay, senin keyfin için kaybedelim istiyorsan.
Bitirmeyin, bir şey deniyorum. Kanka kazanacağız, iyi misin? Ben bundan sonra beni kimse durduramaz. Bak ben toparlayacağım demedim mi?
Tamam tamam tamam.
Ben sizi
Yalnız late çarları
En iyi sen.
toparlayacağım demedim mi Rengar?
var. Rakip late çarları.
Rengar ben sizi toparlayacağım demedim mi? Rengar ve Gayo.
Yürü yürü şu kuleye vur.
Helal.
Ee, on iki kere ölmüşsün. Bayağı iyi toparlamışsın kanka.
Kanka ben altı beş on iki değil miydim ben? Kayo.
Helal olsun.
Ne beş on ikisi lan, uydurma.
E beş on ikiydim abi. İstiyorsanız bakın maç geçmişimden.
B- Ben baktığımda ona on iki en son.
Hayır beş on ikiden on, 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 on iki oldum zaten. Sonra böyle oldum.
Ben Brand'a base'e tek atacağım artık. İyi, sıkıldım bu oyundan.
Kardeşim helikopter.
Tamam. Tek atamıyormuşum. Sır almış. İşte bayağı vurdum.
Ölürseniz ben ejder keseceğim.
Bir rakibi katletti ne?
Tamam, ben onu da yaktım.
Ha, Rengar Rengar canlı hala, evet.
Kesemedim.
Ama ölür mü belki bilmiyorum. Hmm.
Ölecek ki o redime. Aa ölmedi.
Bitirdi bile.
Evet.
Neyse F F verdiler.
Ölmedi. F F vermediler, ben bitirdim.
Ha. Kanka niye bitiriyorsun? Kill alacaktı. Sardı.